لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yumitul halqa kahran thumme yuhyi feyeczihim ala vefkil hisali. Yumitul halqa, Allah Teala mahlukatı öldürür. Kahran, kahır sıfatıyla, yani buradaki kahran temyizdir. Gücüyle, kuvvetiyle öldürür. Thumme yuhyi, sonra onları tekrardan diriltir. Niçin? Feyedzihim, onlara karşılık vermek için ala vefkil hisali, hisal hasletün kelimesinin cemisi, hasletlerine, amellerine muvafık bir şekilde onlara karşılık vermek için onları diriltir. Burada yumitul halkadaki el halka mahlukat manasında, ama buradaki el halkadan kasıt bütün mahlukat değil de canlı olan mahlukat. Yani cemadat ne olmaz? Buraya girmez. Yani Allah Teala can verdiklerini ne yapar? Canını alır. Yani buradaki el halkadan el hayvanati anlayacağız. Canlıları Allah Teala öldürür, sonra diriltir. Dirilttikten sonra da ne yapar? Onlara karşılık verir. Şurada şöyle bir ibare okuyalım. Yumitul halka cemiyen, bütün mahlukatı, canlıları tamamını Mevla Teala öldürür. İnden nefhatil ula, ilk nefhada, İsrafil Aleyhisselam'ın ilk surunda herkes ölür. Thümme yuhyihim cemi'an, sonra onları tamamen diriltir. İnden nefhati thaniyeti, ikinci nefhada da ne yapar? Allah Teala onları diriltir, bütün insanlığı. Ve mâ beynehumâ erba'ûne yevmen ev âmen. Bu ikisinin arasında 40 gün vardır veyahut 40 yıl vardır. Yekulullahu subhanehu, Allah Teala der ki limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Ve yucibu zâtehu bi zâtihi. Zatı zatına, yani kendi kendine cevap verir. Lillahil vahidil kahhari. Kahhar olan, tek olan Allah'ındır bugün mülk diye Allah Teala mülkün asıl sahibinin kendisi olduğunu bizlere bu şekilde, bu Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şeriftir.
İlk olarak İsrafil aleyhisselam sura üflediğinde bütün mahlukat ölecek. İkincisinde tekrardan diriltilecek ve hesaba çekilecek. Ba'th denir. Ba'th ikinci olarak dirilmektir. Yani herkes öldükten sonra ikinci nefhayla birlikte insanların dirilmesi, insanların ruhlarının kendilerine iade edilmesi ba's'tır. Bir de neşir vardır. Neşir kalpten çıkmak demektir. Bir de haşır vardır. Kabirden çıktıktan sonra hesap mevkisine gitmeye de haşır denir. Allah Teala kullarını ne yapar? Ve bu geçici dünyaya imtihan için gönderir. Bu imtihan bittikten sonra da imtihanın karşılığı olarak diriltir ve orada hesaba çeker. Bu haşır meselesinde arkadaşlar şöyle bir mesele vardır. İbn Cema'a felsefecilerden şöyle bir şeyi nakleder. Ve enkerel felasifetu haşrel ecsadi mutlakan ve za'amu ennel haşra innema yekunu lil ervahi dunel eşbahi diyerek felsefecilerden bazıları bedenlerin tekrardan dirilmesini inkar edip sadece bu dirilme, bu hesap olayı sadece ruhadır demişlerdir. Bunu yapar. Bunun da ve huve batilun bin nususil Kur'aniyye. Bu Kur'an-ı Kerim'in naslarıyla birlikte batıldır. Batıl olduğunu söyler. Allah Teala dünyadaki bedenimizi toprağa karışmış, kemikler artık ayrılmış, deriler, etler dökülmüş, bu halde çürümüş, bu haldeki insanı tekrardan Allah Teala bedeniyle ve ruhuyla diriltecek ve hesaba çekecek. Bir de Mutezile'den şöyle bir görüş nakledilir. Mutezile kendisine hitap olmayan, yani mükellef olmayan canlıların diriltilmeyeceğini iddia etmişlerdir. Halbuki onlar diriltilecektir. Buna dair hadis-i şerifler vardır. Allahu yuhyil hayvanati lil iktisası izharan li kemalil adli diye bir hadis-i şerif vardır, meşhurdur. Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alacağı gün. Thumma yekulu lehunne kunne turaben feyasurne turaben. Allah Teala hesap gördükten sonra onlara diyecek ki toprak olun. Onlar da toprak olalım. Hemen toprak olacaklar. Ve hayneydin feyekulul kafiru ya leyteni kuntu turabe. Hatta bu olay esnasında kafirler keşke biz de toprak olsaydık diye nidada bulunacaklar. Nebe suresinde anlatıldığı gibi.
Li ehlil hayri, hayır ehli için vardır. Salihler için vardır. Ne vardır? Cennetun, cennetler vardır. Ve nu'ma, ve nimetler vardır. Velil küffâri, kafirler için de idrakün nekali, nekel azap demektir. İdrakün nekel, azaba ulaşmak, azabı tatmak vardır. Bununla alakalı şöyle bir özlü söz rivayet edilir. Li ehlil cenneti derecatun, cennet ehlinin dereceleri vardır. Derecelerine göre nimet alırlar, lezzetlenirler. Ve li ehlin nari derekatun, ehli narın, cehennem ashabının da derekeleri vardır. Yani onların da aşağıya doğru azap mertebeleri vardır diye rivayet ediliyor. وَلَا يَفْنَا الْجَحِيمُ وَلَا الْجِنَانُ. وَلَا يَفْنَا yok olmaz. Ne? El cahimu cehennem, velel cinanu, cinan cennetinin cemisidir. Burada şiire uygunluk olsun diye cemi gelmiştir. Cennet de yok olmaz, cehennem de yok olmaz. Ve la ehluhuma, bu ikisinin ehli de olmaz. Ne olmaz? Ehlün intikali, intikal ehli olmaz. Yani artık cennetten çıkıp ne yapmaz? Cehenneme gitmez. Veyahut cehennemde azabı bitti diye cehennemden çıkıp başka bir yere gitmez. Bu mesele şöyledir. Cennet cehennem baki midir, fani midir? Ehli sünnetin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının yolu olan ehli sünnetin meseleyi anlattığı hak olan görüş nedir? Cennet ve cehennem bakidir. Mutezile'den bazıları cennetle cehennemin baki olmadığını söylemişler. Bazı kimseler de baki olmadığını söylemişler. Kendilerince dünya fani, dünyada yapılan ameller de fani, geçici. Geçici olan bir suçun, günahın cezası ebedi olur mu diye kendilerince akıl yürütmüşler. Kitapta, sünnette olmayan bir görüşe varmışlar. Bu itikat batıldır. Cennette, cehennemde ebedidir. Bunu ifade eden birçok ayet-i kerime vardır. Halidine fiha ebede, halidine fiha diye çokça ibareler vardır. Cennetle cehennem şu an yaratılmış mıdır, yaratılmamış mıdır? Şu an cennetin ve cehennemin yaratıldığını ehli sünnet bizlere söyler. Kur'an-ı Kerim'den delillerle. Uiddet lil muttaqin, uiddet lil kafirin. Cennet hazırlanmıştır, cehennem hazırlanmıştır. Adem Aleyhisselam cennetten çıkmıştır. İdris Aleyhisselam cennettedir. Yani bizim delillerimize baktığımızda, edille-i şer'iyeye baktığımızda cennet ve cehennemin şu an yaratıldığını, hesap gününde de büyültülerek insanların karşılık bulması için oraya gideceğini bizler biliyoruz.